Selamünaleyküm, günaydınlar. Yeni kuşlar geldi. İnşallah beğenirsiniz. Şurayı azaltalım biraz. Şurayı azaltalım. Kula. Bunda bir anormallik var mı? Şurada bir tane dişi var. Uy! İki oyunluymuş. Şurada bir tane dişi var. Üç. İsim markalı bir tane çakmaklı var. Dört. Şurada bir tane mavi var. Beş. Şurada bir tane sabuni var. Altı. Şurada bir tane perçemli mavi var. Yedi. Dişi. Başka. Şurada bir dumanlı var. Oyunlu sanırsam sekiz. Şurada bir tane pullu dumanlı var. Dokuz. Şurada güçlü bir mavi var. On. Güçlü. Oyunlu oyunlu abiler. Bu da oyunlu. Yemin ederim kuşların çoğu oyunlu. Uf, kanat sesine bak ya, yemin ederim. Kayış gibi kayış. Oğlum basketteki kayış sesi gibi. Alın abiler, kütür kütür kuşlar size. Alın.
Hepsi sağlıklı. En ufak bir sorun, en ufak bir problem yok. Bu kadro sadece üç bin lira. Hepsi kütür kütür, kütür kütür. En ufak bir problem, en ufak bir sorun yok kuşlarda. Benim gördüğüm kadarıyla. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.